Yarım kilo but ve tavuğun göğsünü karıştırarak hazırladığım kıymam var. Onu önce döküyorum. But böyle hani but her zaman daha lezzetlidir, işte daha kahverengi ettir, eklemleri, yağları daha farklı işler tadı. Beyaz et de diğer tatları çok güzel üstünde barındırdığı için ikisini karıştırarak yarım kilo bir kıymamız var. Köftenin olmazsa olmazı her zaman zaten soğandır. Bir tane soğanım var, onu ince ince doğrayacağım. Soğanlarım tamam. Yine köftenin olmazsa olmazı maydanoz. Dörtte bir bağda maydanozum var. Bu köftenin adı niye mış gibi köfte derseniz, bu aslında benim böyle on dört on beş yaşlarındayken annemlerin işte, hani işte sağlık, kırmızı et o kadar da çok yenmemesi gereken bir et dedikleri dönemde e, kırmızı etten olan güzel bir köftenin tatminini yaşatacak bir köfte hazırlayabilirim ve hani o zaman için şimdi hani tavukla ilgili bir şeyler var ama o zaman için hani tavuk kesinlikle çok daha sağlıklıydı. Biz bugün balığı nasıl görüyorsak öyleydi. Öyle bir köfte hazırlayabilir miyim den çıkmıştı. Şimdi birazdan yoğurunca göreceğiz. Bayağı dana eti kıyması rengini alacak harcımız. Bir köfteye galiba en güzel tadı veren şey, iki şey soğan ve maydanoz ve olmazsa olmazı. Kesme tahtamı kenara alıp harcımı önüme alıyorum. Şimdi burada bir tane yumurta kırıyorum. İki çorba kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurt böyle tatlı bir yumuşaklık veriyor. Bir çorba kaşığı domates, bir çorba kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Bu tavuk kıymasına et rengini verecek olan büyü oluyor aslında. Bir diğer büyü de baharatlar. Üç çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Tavuk kıyması tabii et kıymasına göre daha az yağlı. O yüzden ek bir yağ ister. Böyle bile şimdiden çok şenlikli gözüküyor. Baharat olarak da Benim kendisini et büyüm olarak nitelendirdiğim kimyonum var. Bundan bir buçuk tatlı kaşığı böyle tepeleme dolu dolu. Bir tatlı kaşığı da köfte baharım var. Bir tatlı kaşığı da karabiberim var. Böyle bol bol koyuyorum. Çok az tuz ekliyorum. Çünkü hem biber salçamda hem domates salçamda tuz var. Daha fazla acı isterseniz ki bizim ekipte e, ödül Adanalı. Ona da böyle birazcık kırmızı biber ekliyorum. Beş dilim ekmek içi. Onu böyle hafif e, suyla yumuşattım. Onu ekleyeceğim. Ama bu bile birazcık az gelecek. Onun için de benim eski en çok çalıştığım zamanlarda hayat kurtaran ve bütün bu köftelerimi o zaman hani ekmek de pek eve almıyordum, uzun süre götüremiyorum diye galeta unum var. Ben şimdi normalde üç çorba kaşığı galeta unu kullanıyorum. Ama önce bir yoğuracağım. Ona göre belki bir çorba kaşığı daha fazla, belki bir çorba kaşığı daha az ekleyebilirim. Siz de buna göre evde muhakkak kendiniz ayarlayın. Şöyle bir fark var. Galeta ununu ekleyince bir on dakika on beş dakika sonra iyice kendini bırakıp açılıyor. O yüzden köfteyi dinlendirdiğinizde tam oranı daha iyi anlayacaksınız. Yoğuruyorum. Rengi tam da köfteninki gibi oldu. Ancak hala birazcık sulu. Onun için galeta unumu ekliyorum. Son olarak bir daha yoğurduktan sonra artık köfteme şeklini verebilirim. Köfte içim hazır. Şimdi normalde birazcık dinlenmesi lazım. Mümkünse bir iki saat buzdolabında bekletirseniz çok iyi olur. Ee, benim hani hemen köfteleri yapmam lazım. O şekilde dinlenebilirler. Onda da bir sorun yok. Bir tepsiye birazcık galeta unu serpiyorum ki hiç yapışmasın. Onun üzerine de gözlerine doymasını istiyorum. Böyle dışı iyice e, çıtır, içi de yumuşacık bir köfte olsun. Onun için bu yarım kilodan yaklaşık on beş tane köfte çıkaracağım. İri iri köftelerim olsun istiyorum.